Merhaba kıymetli Başaklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz yoldaşlarım. Kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık uyanış kanalıdır. Bakış açımızı değiştirmek için, daha sağlıklı bir bakış açısına geçebilmek için yardımcı olduğumuz bir kanaldır. Dinlerken o şekilde dinlerseniz sizin için sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Tamamen kişisel gelişim açılımı mevcut çünkü. Açılımlarımız kollektif açılımlardır. Kendi üzerinize uyan kısımları alırsanız daha sağlıklı olacaktır sizin için. Peki. Kıymetli toprak elementi değişken niteliğindeki başaklar. Bakalım ne durumdasınız arkadaşlar. O. Şöyle yapalım. Para beşlisi. U. Başaklar biraz ağır mı geçiyor? Ama emek veriliyor. Evet. Evet sevgili Başaklar, kolektifte şu an beni dinleyen grup içerisinde her türlü yorum yapmaya çalışacağım arkadaşlarım. Hangi durum sana uyuyorsa ona göre dinle. Ama biz insan olduğumuz için bütün evren ve sistem aslında bizim içimizde. Yani bizim bir parçamızı yansıtıyor olabilir. O yüzden hepsini dinlerseniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Arkadaşlar kurban bilincinden ötürü asılmış adam durumunda olan Başak Burcu arkadaşlarım var ya. Şu kurban bilincini bir türlü aşamamış arkadaşlarım var. Belki de aramızda yeni gelen arkadaş grubumuz olduğu için kurban bilinci tekrar onu bu kadar cefaya götürmüş olabilir. Yeni gelenler eklenince kanalımıza ya da videomuzu dinlerken yoldaşlarım diğer grubun enerjisinin bir tık üstüne geçebiliyor yeni gelen arkadaşlarımız için. Ama toplu olaraktan burada verilen şey, evet, kurban bilincinin çok net bir şekilde açığa çıktığı bir süre zarfı geçirdiğinizden bahseder kıymetli Başaklarda. Bu kurban bilincinin farkında olup üst bilinç olan arkadaşlarım var. Kurban bilincinin farkında olup yokluk bilinci, bunun farkında olup da kendini şöyle bir kenara çekip bilinçlenen arkadaşlarım var. Bu konuyla alakalı emek veren arkadaşlarım var. Açıkça söylemek gerekirse Başak Burcu gerçekten ve gerçekten kendini dönüşümle alakalı emek vermeye adamış gibi gözüküyor arkadaşlarım. Çok güzel bir bilgi. Çünkü şunu kırmak istiyor Başaklar. Yani şu döngüyü, şu yokluk bilincini, kısır döngüyü, belki maddi manevi yokluk hissi, bunu kırmaya çalışmak için emek veriyor gibi gözüküyor sevgili Başaklar. Güzel arkadaşlar, çok güzel bir tokluk enerjisi de aldım sevgili Başaklardan ben.
Belki de yalnız kaldınız. Belki de bütün arkadaşlarınız sizi bıraktı. Öyle bir yıkım döngüsü yaşamış olabilirsiniz daha önceden ve bu durum size asılmış adam formatı ile birlikte cefa çekmeye götürmüş olsa bile sizin dönüşümünüzü tetiklemiş ve siz artık tekrar yeniden ayağa kalkıp yeniden araştırmalar içerisine emek vermeye girmiş olabilirsiniz. Ya da birileri size eksik hissettirdi, yoksun hissettirmiş de olabilir, tek başınıza hissettirmiş de olabilir. Bu konuyla alakalı muazzam bir dönüşüme girildiğinden bahseder. Yapan arkadaşlarım var. Bir de hali hazırda yolda olan arkadaşlarım var. <clears throat> Şimdi yapabilen üst bilinç arkadaşlarım emek veriyor pozisyonda, bu cefa durumundan geçmiş durumda ya da bekler durumda çıkıyor. Ama hali hazırda yolda olan arkadaşlarım içinse şu an cefa çekiyor olabilirsiniz yoldaşlarım ama dönüşüm ve farkındalık uyanış açısından emek vermeniz gerektiğine dair bilgiler geldi. Çok tok, çok olgun bir enerji alıyorum sevgili Başaklar. Yani daha önce mesela çok böyle hızlı hızlı yapıyorsanız bazı şeylere, acele ediyorsanız falan, şimdi daha böyle ağır ağır, daha böyle güzel bir şekilde işlediğiniz süre zarfından bahsediyor sanki. Yani Başaklar acısı, şimdi arkadaşlar şu iki kart yan yana geldiği için söyleyeceğim. Evet, çok derin bir acı yaşatmış olabilirsiniz kendinize ya da tekamül yolculuğunuzda. Bu acıyı yaşamış olabilirsiniz ama bakın emek veren kartla birlikte tekrardan hayata dönüş ve tekrardan daha sağlıklı bir şekilde, daha sağlıklı bilgilerle yaşama tekrar bir dönüşünüzden bahsetti kıymetli Başaklar. Peki asıl yapmanız gereken şey nedir arkadaşlar? Bizim için biliyorsunuz bu kısım önemli ama önce sizi ne durumda olduğunuzu bir okumamız gerekiyor. Hangi durumdaysanız ona göre çünkü rezonans sağlaması için. Peki Başakların şu an görmesi gereken asıl püf noktası nedir? Nasıl yardımcı olabiliriz? Daha sağlıklı bir bakış açısına geçebilmesi için. Evet, ne dersiniz Başaklara? Evet. Ah, çok güzel. Az önce emek kartınız vardı ya, o daha yeni başlayan kişinin çırağın emeğidir. Bakın ustalık kartı geldi arkadaşlar. Gördünüz mü? Yeni başladığınız işlerle alakalı, yani yenilere, yani daha şimdi neye emek veriyorsanız güzel manada bir üst leveline geçebileceğinize ve geçmeniz gerektiğiyle alakalı bilgiler geldi. Çok güzel geldi. Kupa şövalyesi, sevgiyle ve aşkla yapın lütfen. Hobilerinizle artık ya da işinizi güvenli bir şekilde. Ay, çok güzel geldi Başaklar.
Yani zaten öyle bir olgunluk gelmiş ki Başaklara. Hala kurban bilincinde olan arkadaşlarım da mevcut aranızda gerçi ama bu konuyla alakalı benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, yapmanız gereken şey özellikle gözünüzün önünde duran püf noktasıyla alakalı. Aslında sevgiyi yıkan siz olduğunuzdan bahsediyor. Özellikle duygular şu gözüme çarptığı için söyleyeceğim. Bakın duygular var, kupalar. Kupa duygularımızı simgeliyor arkadaşlar. Kupa şövalyesi. Başaklar, aslında yapmanız gereken şey yaptığınız işte ya da işte hobilerinizde bir girişimde vesaire ustalıkla aslında yapabildiğiniz bir iş konusunda aşkla güvenilir bir şekilde hayata, kendinize güvenilir bir şekilde devam etmeniz gerekiyorken siz buna hemen inancınızı yıkıyormuşsunuz. Gördünüz mü? Bakın çok net geldi kıymetli Başaklara mesaj. Çok açık ve net geldi. Bakın size şu söyleniyor. Her şey gayet güzel gidiyor. Harika hayaller kuruyor. Bunun için yeteneği ve potansiyeli de var. Ama lamp diye aşağıya düşürüyor kendisini. Ya olmazsa, ya beceremezsem, ya bittiyse, ya tükendiyse. Bakın güven ve güvensizlik arkadaşlarım, bol bol tövbe estağfurullah ve la ilahe illallah zikrinde kalabilirsiniz. Çünkü nefsinizin terbiye edilmesi gerekiyor. Özellikle şu ikilik arasında kaldığınız durumlar sizin zihninizin oyunları dedi. Bak kendi canını kendin yakıyorsun. Kendine zulme. Bakın Başaklar burada kendi kendini kendi aşağıya alıyormuş arkadaşlar. Gerek konuştuğunuz sözlerle, gerek konuşamadığınız sözlerle, gerek de zihninizde kurduğunuz kurgularla, kendi kurgularınızla kendinizi bitiren sizmişsiniz. Görmeniz gereken şey buymuş. Çok net bir şekilde geldi. Onun dışındaki kartlar muazzam arkadaşlar. Yani sen bu kadar güzel giderken niye kendi kendini yıkıyorsun, blokaj koyuyorsun dediler burada. Başaklar ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? Canım arkadaşlar. Niye kendinize eziyet ediyorsunuz? Arkadaşlar bu huyunuzu bırakmanız lazım. Bakın ben şu an çok şaşırdım. Hatta sesimden de anlarsınız. Çok şaşırdım şu an. Yani bu kadar güzel gidiyorken, güzel de muazzam bir potansiyeliniz varken, arkadaş olarak, aile olarak da ekstra davranış şekilleri, hassasiyet olarak harika bir ruh halindesiniz aslında, kişiliksiniz. Ama ve lakin kendi kendinize çat diye bir yıkım gerçekleştiriyorsunuz sürekli. Neden? Neden? Bakayım, ben bir bakacağım. Neden? Neden? Çünkü bak Allah aşkına. Çünkü umutsuz dedi. Çünkü kendi kendine karamsarlığa sokuyor. Arkadaşlar kimseyi suçlamayın. Kendi kendinize Başaklar bakın yoldaşlarım.
Bugünün gelen özel mesajı bu. Yani şurada çok güzel bir ustalıkla şaheser çıkaran bir karakter var. Gerçekten duygusal konularla alakalı <clears throat> sevgiyi yaşama potansiyeli yüksek olan arkadaşlarım var. Ekstra madde konusunda, yeni başladığı işler konusunda da gerçekten yolu açık olan arkadaşlarım var. Duruyorsunuz, duruyorsunuz Başaklar, kendi kendinize yıkıyormuşsunuz bu işi. Neden? Çünkü içerisi karanlıkmış. Bakın bu kurban bilincidir. Hala kurban bilinciniz devrede olduğu için zaten çoğunluk olarak üst bilinç arkadaşlarım bunların farkındalar. Burayı geçişte zorlandığınız için güzel güzel şeyler kuruyorsunuz, pat yıkıyorsunuz. Arkadaşlar sistem değil, siz yıkıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, benim hissettiğim kadarıyla onun dedi zihninin artık, zihninin kendini yıkan tarafının bitmesi gerekiyor dedi. Çok açık ve net geldi. Yani kendi ağzınızdan çıkan cümlelerle karanlık zamanda, tamam mı? Kendi kendinize kurduğunuz cümlelerle alakalı artık bir değişime gitmeniz gerektiğinden çok açık ve net bahsetti. Çünkü şu kurban bilincinizi bırakın. Yani önünüzde evrilen kupalara bakarken arkanızda sağ olanları unutan bir bilinç yapınız varmış. Karanlık yönünüzde tam olarak bırakmanız gereken şey bu. Çünkü neden? Arkanızda olan sağlam durumları göremeyip önünüzdeki yıkılanlara bakarsanız arkadaşlar kendi zihninizin kurbanı olursunuz dedi Başaklara. Yani şükür enerjisi. Böylelikle ne yapıyoruz? Eğer inanç kısmını tazelersek yoldaşlarım, şükür ve teşekkür enerjisi, artık inanç durumunuz her neyse, şükür ya da teşekkür enerjisinde kalırsanız eğer, şu halinizde de hamdolsun, razıyım, teşekkürler hayat diyebilmelisiniz. Anlatabildim mi? Çünkü Başakların komple bir şu yıkılan tarafı ya da istediğiniz şeyler olmadı mı? Ya da çok emek verdiğiniz gözükmedi mi? Yıkılanlara bakıp yıkılmayanları göremeyen bir bilinç yapısı hala mevcut. İşte tam olarak da düzelmesi gereken yer bu. Hayır dedi, onun adapte olması gereken yer burası değil. Burası değil. Bak şuralar çok güzel güzel bir iş alanı, ustalıkla yaptığınız harika işler, sevgi alanında harika güzel bir tanım. Yani tanım değiştireceksiniz ya, sevgiyle alakalı kavuşmaya dair ya da bu insanlarla birlikte güzel bir birlikteliğe dair sevgiyi aktifleştirdiğiniz, güvendiğiniz, minnak minnak da olsa güveninizi artık yerine getirdiğiniz, yani hayatı akışını da kendi akışında güzel bir şekilde yaşadığınız, duygularınızın şelale olduğu, aslında aşkla, yaşam sevinciyle yaşadığınız bir süreçten lak diye düşürüyorsunuz arkadaşlar kendinizi. Bu da zaten kurban bilincinizle, yani aslında var olanları göremeyip direkt var olmayanlara ya da önünüzde devrilenlere baktığınız için. Bakın yakaladık orada bilincinizi, tamamen bunların değişmesi gerektiğinden bahsetti kıymetli Başaklara. Onun dışında çünkü çok güzel arkadaşlar. Bakalım Mevlana size ne diyecek yoldaşlarım.
Evet, kendi özüyle barışsın dedi. Bakın ruh yaşam ve birliğe arzu duyar, özü sonsuz ruhtur. Hasret kalmışsınız Başaklar. Zannediyorsunuz ki mesela sevgiyle alakalı bir kavuşma. Yani içeride kendinizi sevememeye dair bir bilinç de olabilir. Ama burada gayet de güzel, aktif bir şekilde aslında sevmeye başlamışsınız. Ama hala karşı taraftan beklenti içerisine girdiğiniz bir zihin yapısına da sahip olabilirsiniz. Bu konuyla alakalı hayır dedi, önce kendisiyle bir kavuşsun. Kendisini bir sevsin bakalım dedi. Kendisine hasret, kendisine tanımaya ihtiyacı var. Kendisinin ne istediğini oturup şöyle bir düşünmeye ihtiyacı var. Neyde mutlu olursunuz, neyde mutsuz olursunuz? Hangi yerde egomanya çalıştırdınız size dibe çöktürdü? Hangi yerde daha güzel bir hale geçtiniz mesela? Kusura bakmayın bu arada. Biraz videoyu durduracağım arkadaşlar. Size bu arada korna çalınıyor, <laughs> haberiniz olsun. Evet arkadaşlar. Aşağıya trafik sıkışmış biraz, kusura bakmayın. Ruh haliniz, bakın bu size de mesaj olabilir. Çünkü ya bir uyarı yapılıyor kıymetli Başaklar. Silkelen ve kendine gel dediler arkadaşlar. Özellikle aşk konusuyla alakalı takıntılı olduğunuz ya da ebeveynlerinizden sevgi konusunda almak istediğiniz şeyler ya da eşlerinizden. Bu konuyla alakalı Başaklar dediler ki lütfen önce kendine hasretsin. Kendini bir tanımla. Yani kendinde ne tanımlı önce onlara bir bak. Gerekirse yazın arkadaşlar bunları. İşte sende şu var, sende şu var. Bakın karanlık yönlerinizi yazın. Karanlık düşüncelerinizi, aydınlık düşüncelerinizi yazın. Ondan sonra oturun dış gözle bir bakın. Bu çalışmayı yapabilirsiniz mesela kıymetli Başaklar. Bir tane daha kart aldım. Bakın çok açık ve net geldi. Dedi ki size, beni kendi mutluluğuna çağıran kim olursa olsun sadece neşeli bir yüz görecek dedi. Yani mutluluğa daha çok adapte olmanız gerekiyor yoldaşlarım. Yani şuradaki kendi kendiniz aslında mutlu, güzel bir hayat geçiyor aslında çoğunuzun. Ama şurada çat diye kendi kendinizi yıkıyor olabilirsiniz. Küçücük bir davranıştan bile moraliniz bozuluyor ve asıl bilinçaltınızdaki o kurban bilincini tetikliyor olabilir. Aslında varlık içerisindesiniz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Şükür ve teşekkür enerjisini aktif bir şekilde çalıştırabiliyor olmalısınız. Bir tane daha Rumi alacağım. Şöyle iki tane geldi. Kendini yabana atma. Allah'ın gözünde sen nadidesin dedi. Çok güzel bir karttır. Ve aşk kartı. Aşk şarabıyla mest olmuşum. Ya çok güzel geldi. Hem aşkta hem işte. Yani en güzelini hak ediyorsunuz. Bu bilince geçirmeniz lazım artık karanlık yönünüzü. Hani çabalıyorum, çabalıyorum, bir türlü karşılığını alamıyorum, nedense olmuyor diyen arkadaşlarımız da varsa arkadaşlar bir kişiyi endekslemeyin. Önce kendiniz için, kendinizi iyileştirmek için bir çabalayın. Aşkla, sevgiyle kendinize bir anlayışlı davranın öncelikli olarak dediler. Kendinize bir teşekkür edin, kendinizden bir özür dileyin.
Kendinizi bir affedin. Kendinizi yerin dibine sokuyorsanız lütfen oradan çıkartın. Yani karanlık dönem süre zarfından bahsediyorum. Güzelken gayet güzel zaten. Hani enerjiniz, keyfiniz yerinde oluyor. Ama asıl karanlığa girdiğiniz zamanki sizden bahsediyoruz. Tamam mı? Çok güzel geldi. Şifa olsun arkadaşlarım, canım başaklar. Kendiniz lütfen artık aşağı alıp durmayın. Yani zihninizdeki kurgularla lütfen rica ediyorum. Bu kalp yarası iyileşmez yoksa. Yani nasıl? Bunu ancak siz iyileştirebilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Bakın çok önemli bir bilgi bu. Özellikle kalple, aşkla iyileştirebilirsiniz. Kendinize, hayata, yaşama, geldiğiniz yeri tanıyaraktan bir bakış açısına geçerseniz, geldiğimiz yer neresi? İlahi, ruhsal boyutu arkadaşlarım. Tamam mı? Ha, her zaman öyle gidiyor mu? Tabii ki de nefsinle sürekli tekamül içerisindesin, nefsini eğitiyorsun sürekli ama önemli olan nerede, neresi seni aşağıya düşük frekansa düşürüyor? Kurban bilincine düşürüyor. Oradan çıkman lazım. Tamam mı? Yani 3 günden fazla kalmaman gerekiyor, atıyorum orada. Çok önemli. Ayrıca <clears throat> ilaç kullanıyorsanız arkadaşlar bazı durumlar için hani psikolojik olarak bunlara gerek olmadığını da size burada söyler. Söylüyorum, ben kendim de söylüyorum. O kadar güzel bir bilinç aslında değişken niteliğine sahip olduğunuz için, yani kendini uyuşturan, hani uyuşturma kısmı şundan bahsediyorum. Kaçtığınız yer, o korkulardan kaçtığınız yer, atıyorum sigara, alkol gibi de olabilir. İşte sürekli bir cinsellik de olabilir gibi gibi düşünün. Bu konularla alakalı gerek yok aslında arkadaşlar. Her neye kaçıyorsanız tehlikeli şeylere kaçmayı bırakmanız gerektiği, kendinize zarar veren şeylerden kaçmanızı bırakmanız gerektiği, kendi özünüzü olduğunuz gibi kabul etmeniz gerektiği bir süreçten bahsediyor. Sizin çok kıymetli olduğunuza dair bilgiler geliyor. Ve kendinize bu zararı yapmayı bırakmanız gerektiğinden bahsediyor kıymetli başaklar. Çünkü çok güzel de bir aslında hayatınız var önünüzde. Yani bunun kıymetini bilerek yaşamak çok önemli. Bütün işte sıkıntılar beni mi bulur tarzındaki düşünceyi bırakıp gerçekten Allah'ım hani şükürler olsun ya da teşekkür ediyorum, çok güzel bir şekilde ilerliyorum diyebilmeniz gerekecek. Vallahi bilgiler bu şekilde geldi kıymetli yoldaşlarım, sevgili başaklar. Bakın bakalım arkadaşlar, çünkü kendi zihninize yenildiğiniz gözüküyor. Burada sizin kendi zihninizin sizi yıktığından bahsediyor. Zihni terbiye edeceğiz ya zaten, nefis terbiyesi zihin arkadaşlar. O yüzden kalpteki aşkı Canlandıralım ya hak ile. Ondan sonra zaten zihniniz daha sağlıklı bir alana geçiş yapacaktır. Evet yoldaşlarım, açılımınız bu kadardı. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Nefis mertebeleri, çakralarla alakalı hangi nefsin karşılığı hangi zikre tekamül ediyor? Maslow hiyerarşisine göre de eğitim videomuz mevcuttur. Instagram adresimizi takip ederseniz eğer hemen profilde tutturuludur arkadaşlar. O videoyu izlerseniz daha güzel bilgiler de edinmiş olursunuz ve bu açılımımı hani buradaki açılımları daha güzel bir şekilde anlayabilirsiniz. En azından orada bazı bilgiler var. Belki bilgi bilgidir arkadaşlar. Hani belki işinize yarayacaktır, tamam mı? Evet, bireysel danışmanlık için hemen videonun aşağı kısmına WhatsApp mesaj attığımızı, Instagram adresimiz ve e-mail adresimizi bırakıyorum. Bana oralardan ulaşabilirsiniz yoldaşlarım. Instagram'da düzenli canlı yayınlar yapılıyoruz. Canlı yayın sınıfımıza da katılırsanız daha sağlıklı bir ilerleme kaydedebilirsiniz. Şifa olsun yoldaşlarım. Hoşça kalın arkadaşlar.